Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'den Emre Kırcan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Efendim bu videoda sizlerle birlikte Çocuk ve Balıkçıl isimli bir animeden, bir çizgi filmden bahsedeceğiz. The Boy and the Heron diye geçiyor İngilizcesi. İlk olarak bu işe geçmeden önce birkaç şey söylemem lazım. Bu Ghibli Studio tarafından yapılmış ve yazarı da yönetmeni ve senaristi de Hayao Miyazaki isminde bir abimiz. Miyazaki dünya üzerindeki, bence, bu benim görüşüm tabii, siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama dünya üzerindeki en iyi çizgi filmleri yapan kişi. En iyi bu anime çizgi filmleri en güzellerini üreten kişi. Yaptığı hemen hemen bütün işleri tükettim, izledim ve hepsi birbirinden güzel. Aslında her biriyle ilgili ayrı ayrı içerikler üretmek istiyorum. Harika bir haberlerim devam ediyor. Eğer Ghibli Studio ile ilk defa tanıştıysanız, ilk defa bu çizgi filmle tanıştıysanız veya tanışacaksanız, henüz izlemediyseniz, Miyazaki'nin bütün çizgi filmlerini, bütün içeriklerini tüketmenizi tavsiye ediyorum. Özenle, ısrarla efendim. Bu kadar. Netflix'te birçok içeriğinin Türkçe versiyonu hali var. İzlemek isteyenler oradan izleyebilir. Böyle de bir güzel durum söz konusu. Yani dünyanın en güzel çizgi film içeriklerini bu şekilde tüketme şansınız var. Ben yanlış hatırlamıyorsam üniversite zamanlarında izlemiştim. Bir 8 yıl, 10 yıl falan oldu. En çizgi film izlemek istemeyenler için bile iyi bir içeriktir. Bir gün anneme açtım. Annem böyle çizgi film, işte ne bileyim, bilim kurgu falan bunlardan pek hoşlanmaz. O daha gerçekçi şeyleri izlemeyi sever. Yanlış hatırlamıyorsam Yürüyen Kale'yi açmıştım. Emin değilim şu an. Onlardan birini izledim ve 1,5 saat soluksuz şekilde izledi ve ne kadar güzelmiş, böyle varsa başka izleyelim dedi ve bu kadın asla ve asla çizgi film izlemekten haz etmeyen birisi. Eğer çizgi filmler çocuklar içindir, çizgi film neymiş ya bu saatten sonra çizgi film izleyeceğiz diyen birileri varsa onlara bir tane Ghibli Stüdyo'nun Miyazaki'nin çizgi filmini açın izletin. Ondan sonra da salın gitsin. Ondan sonra zaten diğerlerini yavaş yavaş tüketmeye başlayacaktır. Onun nasıl söyleyeyim, açlığını çekecektir. Şu ana kadar izlediğim bütün, dediğim gibi, Miyazaki içerikleri harikadır. İzlemeyenleri de kesinlikle izlemesini tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim bu seriye. Son eseri, yeni çıkmış eseri. Bu da diğer içeriklerine göre daha iyi görsel efektler olduğunu görüyorum. Daha iyi işler çıkarılmış. Tabii sinemanın, stüdyonun elindeki teknoloji imkanlar, elindeki gelirin artması, çünkü çok popüler işler haline geldi yaptığı içerikler. İzlendikçe dilden dile yayıldı ve adeta bir efsane haline geldi. Bu sayede bu son yaptığı işe ciddi anlamda sponsor, destek, reklam vesaire insanlar bol bol para yatırdı ortada. Şimdi seslendirme kadrosundan size birkaç kişi söylemek istiyorum. Christian Bale, Dave Bautista, Gemma Chan, Willem Dafoe, Karen Fukuhara, Mark Hamill, Robert <laughs> Pattinson, Florence Pugh gibi daha sayabileceğim birçok isim de var. Japonlarda zaten en işte bilindik, sevilen kişileri seslendirmeye koymuşlar. Onları saymayacağım çünkü onları ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal siz de bilmiyorsunuz. Japonları değil ama en azından Amerikanların Hollywood stüdyolarının, seslendirme stüdyolarının bu işe nasıl değer verdiğini, kimlerle çalıştığını göstererek aslında işin ne kadar önemli olduğunu sunuyoruz. Şimdi Ghibli Stüdyo, Miyazaki'nin yaptığı eserlerde belirli kriterler vardır. Bunlardan birincisi yeşil rengi çok sık kullanır ve peyzaj, doğayı bize harika tablo gibi sahnelerle verir. Bu sadece bu eserinde değil, diğer eserlerinde de böyledir. Bunda da yine bunu uygulamaya devam etmiş. Çok tatlı, sevimli bir hikayesi var. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'da geçiyor. Annesini kaybeden bir çocuk babasıyla birlikte teyzesinin yanına taşınıyor. Bu sıra babası teyzesiyle evleniyor. Burası biraz garip, biraz nasıl söyleyeyim, çok yöresel olmuş. Ama zaten yöresel işleri seviyor Miyazaki. Neyse, oldukça üzgün ve dertli bir şekilde gelen evladımız, çocuk. Bu ara şuradan şeylere bakayım. Başka söylemediğim isimler var mı diye bakıyorum. Sanırım yok. Neyse. Çocuğumuzun ismi Mahito. Mahito babasıyla birlikte kırsal bölgedeki teyzesinin yanına taşınıyor. Teyzesi annesine çok benziyor bu ara. Ve burada sihirli bir kale keşfediyor kısa sürede evlerinin yakınında. Ve bu kaleyi annesinin amcasının yaptığını öğreniyor. Daha sonra bir balıkçıl kuşla bir kuş geliyor ve çocukla konuşmaya başlıyor. Çocuk bundan çok rahatsız oluyor. Bu ara birazcık şeyi anımsattı bana. Alice Harikalar Diyarında'yı anımsattı. Hatta Narnia eserlerine de benzer bir durum var. Çocuk sihirli bir şekilde başka bir dünyaya geçiyor ve o dünyayı amcasının kurduğu bir illüzyon dünya olduğunu, işte uzaylı da diyemeyiz de bambaşka bir dünyayla bağlantılı, uzaylı diyelim ya, uzaylı bir taş sayesinde, onun gücü sayesinde böyle bir dünya oluşturduğunu öğreniyoruz. Ve burada bir zamanlar annesi de bu dünyaya gelmiş. Yani bu dünyaya gelmiş derken çocukluğunda o sihirli şatoya girmiş ve annesi de bir yıl kadar bu sihirli şatonun içinde kalmış ve geri çıkmış. Ailesinin yanına dönmüş çocukluk zamanlarında. Mahito annesiyle karşılaşıyor ama annesinin çocukluk zamanıyla karşılaşıyor. Tabii tanıyamıyorlar ilk başta birbirlerini. Sonradan işte teyzesinin kardeşi olduğunu öğrendiğinde, teyzesinin başka kardeşi olmadığını da bildiği için bu kızın annesi olduğunu öğreniyor. Fakat farklı bir zaman diliminden buraya geliyor. Bu sayede Mahito annesiyle vedalaşamadan kaybettiği için, bunun bir acısını yaşarken annesinin çocukluğuyla karşılaşıp onunla son bir kez vedalaşma fırsatı buluyor ve bu oldukça duygusal bir kısım bence. Ayrıca annesinin ona sen çok iyi bir çocuk olacaksın, sana sahip olmam benim için çok değerli demesi beni oldukça duygusal duygusallaştırdı ve hoş bir kısım yaşadım. Öyle söyleyeyim. Nasıl açıklayacağımı bilemedim. Neyse, içeriğine baktığımızda yine çılgın olaylar gerçekleşiyor. Bu neredeyse Miyazaki'nin bütün çizgi filmlerinde, Ghibli Studio'nun bütün içeriklerinde olan olaylar gerçekleşiyor ve çok sevimli ama bir o kadar da ürkütücü, insanı geren canlılar bu dünyada da varlar. Yuvarlak top gibi insan ruhları, işte ölen ruhların geri gelmesi, oldukça güzel bir tablo gibi bir dünya ama aynı zamanda oldukça ürkütücü ve tehlikeli bir dünyanın olması. Dev muhabbet kuşlarının, dev balıkçı kuşlarının küçük çocukları yediği bir dünyadan bahsediyoruz. Hem ürkütücü hem de izlemesi oldukça insanı rahatlatan, huzur veren bir dünyası var. Ve Mahito burada oldukça yaşına göre olgun davranıyor ve çok cesur bir çocuk. Olaylardan olaylara, maceralara atlıyor. Bu sıra ilk olarak onu yemeye çalışan balıkçının gagasını delip onu bir şekilde perişan ediyor ve sonradan bir şekilde arkadaş oluyorlar ve film boyunca arkadaşlıkları devam ediyor. Buradan baktığımızda garip bir ilişkileri var. Çünkü kuş aynı zamanda böyle çakal bir tip. Hani üçkağıtçı bir şey ve iyileştiğini düşündüğü anda bir anda Mahito'yu yeniden yemeye çalışıyor hatta. Yani öyle bir sahtekar. Ama bir noktadan sonra Mahito'nun ne kadar cesur ve iyi bir çocuk olduğunu görüp onunla ilişkisini dostluk seviyesine çıkarıyor. Yani dost oluyorlar. Hatta filmin sonlarına doğru amcasıyla konuşurken Mahito işte balıkçının da ismini söyleyerek o da benim arkadaşlarımdan biri olamaz mı diyor. Ve balıkçı herhalde ilk defa hayatında bir arkadaş ediniyor. Balıkçının tam olarak ne olduğunu anlayamıyoruz. Bir şeytanvari bir yaratık olabilir, cinvari bir yaratık olabilir ya da başka ruhani bir canlı olabilir. Miyazaki'nin dünyasında böyle ruhani soyut varlıkların çok fazla olduğunu defalarca gördük. Yine burada da yine aynı şekilde. Fakat garip bir şekilde bu ürkütücü canlılar aynı zamanda çok sevimliler. İşte bu muhabbet kuşları çok sevimli, pelikanlar ürkütücü olduğu kadar gösterişli ve güzel canlılar. Sonra burada tek bir insan var ve bu insan Mahito'yu korumaya gelen evin yaşlı hizmetçilerinden biri. Meğer o yaşlı hizmetçi genç olarak karşılaşıyor. Kıyafetinden tanıyoruz. Hatta ismini söylediğinde evet benim falan diyor. Meğer bu kızla birlikte buraya gelmiş. Yani annesiyle birlikte. O zamanlar genç tabii. Biz genç halini görüyoruz. Acaba şey dedim, yaşlılar buraya gelince gençleşiyor mu? Hani farklı bir dünya geçmesinden öyle değilmiş. Meğer gençken küçük kızla birlikte, küçük kızı bulmak için birlikte bu dünyaya geliyorlar ve oradan geri dönüyorlar. Kadın tabii aradan yıllar geçtikten sonra bunun nasıl bir alangili dünya, garip bir dünya olduğunu bildiği için Mahito'nun bu dünyaya gitmemesi için elinden geleni yapıyor ama Mahito bir şekilde bu dünyaya girince o da onunla birlikte giriyor ve küçük bir kukla şeklinde geliyor.
Daha sonra cebine koyuyor bu kuklayı. Yani yaşlı kadın bir daha bu dünyaya geldiğinde canlı bir insan olarak gelemiyor. Kukla olarak geliyor. Küçük bir oyma taştan yapılmış bir bebek gibi bir şey olarak bu dünyada var oluyor. Ve geri döndüğünde cebinden çıkardığında eski yaşlı nine formuna gelip hikayeyi tatlı sonla bitiriyorlar. Finali çok güzeldi. Başlangıçtaki o şey sahneleri çok güzel. İkinci Dünya Savaşı Japonya'sını gösteriyor. O korkutucu savaşa adapte olmuş toplumu gösteriyor. O birbirine karşı saygılı hareketleri. Aynı zamanda işte çok ince, Miyazaki çok ince ayrıntılara kadar detayıyla çizen bir insan. İşte o eski arabaların, Japon arabalarının önde işte motor çalıştırmak için önce birinin şeyini, pervanesini çevirmesi, toprak yollarda atlaya zıplaya gelmeleri arabayla, yorucu bir yolculuk geçirmeleri, o sakin odaya geldiğinde şeyin, Mahito'nun yorgun düşüp yatağa uzanıp uyuyakalması, çevre tasarımları, evlerin detayları, şatonun içindeki detaylar ve bu ilginç gerçek olmayan dünyanın ne kadar tatlı ve insanı cezbeden yanının olması. Birçok çocuk hikayesinde, birçok yaşlı kadın hikayesi, koca karı hikayesinde dinlediğimiz o efsanevi dünyayı Miyazaki ile birlikte defalarca yaşadık ve bu serisinde, bu filminde de yine aynı kalitede, aynı yüksek kalitede tekrardan tüketme şansı bulduk. Şeylerin puanlarına baktığımda Rotten Tomatoes'ta %97 almış. Bir başka Biletinal'de 4.5 üzerinden 4.7 almış. Şeyde de 10 üzerinden 7.5 almış. Yani çok yüksek puanlar almış. Hatta şöyle söyleyeyim, Miyazaki'nin standartı için düşük diye bile diyebiliriz. Diğer çizgi filmlere göre yüksek olabilir ama Miyazaki'nin işleri o kadar kaliteli, o kadar iyi oluyor ki bunlar düşük bile <laughs> diyebileceğimiz notlar. Eğer canınız sıkkınsa, moraliniz bozuksa, moralinizin bozuk olduğu bir gün bu çizgi filmi açın, izleyin ve keyfiniz yerine gelsin. O iş size huzur versin ve mutlulukla filmi kapatın. Böyle bir iş, böyle bir içerik. Tekrar diyorum, kesinlikle tavsiye ettiğim işlerden biri. Miyazaki'nin bütün işlerini tek tek izleyin. Ben bir kere daha baştan her birini bir kere daha izlemek istiyorum. Müzikleri çok tatlı. Arka plan sesleri çok iyi. Hani o mesela denize bakarken dalganın vurma sesleri. Ondan sonra bir tekneye biniyorlar. Tekneyi mesela o şeyini, yelkenini düzeltmeye çalışırken pat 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 o yelkenli vurma seslerini duyuyorsunuz. İnsan ister istemez bir an şey diyorsun, böyle denizin kenarında bir yerde çizgi film dünyasındayım hissi uyandırıyor. Ne kadar övsem azdır, ne kadar detaylarına girsek, ne kadar anlatmaya çalışsam az. Özellikle böyle sarmaşıkların kapladığı eskimiş bir dünya, tasvirinin çok fazla yine içeriklerinde görüyoruz. Burada da var. Yani o dünya hani pırıl pırıl tertemiz değil. Yerdeki ahşap zemin artık eskimiş, küf tutmuş. Etraftaki şeyler sarmaşıklar kaplamış. Ama burada aynı zamanda yaşayan bir dünya. Bir faunası var, bir habitatı var. Kendine has bir dünyası var ve bu dünyada insanlar diyorum, farklı canlılar, farklı varlıklar yaşamaya devam ediyor ve bu varlıklar hem çok tehlikeliler hem çok sevimliler. Ve aynı zamanda bir döngü var genelde. Bir döngünün içerisinde hareket ediyorlar. Burada da işte ruhların doğması, dünyaya gitmesi, o dünyadan gelen ölü ruhların buraya bir döngüde hapsolmaları, balıkçıların aslında konuşabilen canlılar olması, akıllı canlılar olması, aç oldukları için saldırmaları vesaire vesaire. Ya birçok şey, detay var içinde. İşte en basit bir şey bile, mutfak nişi bile, o dolapların üzerindeki eşyalar, işte şeyin, şatonun, o amcanın kitapların olduğu, kitaplığın olduğu o görüntüler falan. Bunların her biri ayrı ayrı özenle çizilmiş, özenle sunulmuş işler. Çok üzerinde çalışıldığı belli, çok uzun düşünüldüğü belli ve ortaya modern dünyanın Alice Harikalar Diyarındası çıkmış. Modern dünyanın çocuk hikayelerinden biri ortaya çıkmış. Bunu bir kitap olarak, roman olarak yazılsa, betimlemeleri bu çizgi filmdeki gibi yapılsa harika bir roman da olabilir. Yani bir çocuk romanı olabilir. Tabii oldukça ürkütücü canlıların olması sebebiyle çok küçük çocukların tüketebileceği bir içerik olduğunu söyleyemem. Daha 12 yaşında ve üzerindeki çocukların bence tüketmesi gereken bir içerik. Hani bir 7 yaşındaki çocuk için travma olabilir. Dev muhabbet kuşlarının çocuk yediği bir dünya pek hoş bir fikir değil. Onlara izletilecek bir içerik değil. Ama 12 yaşından sonra, yani bir ergenlik döneminden ve sonrasında hani biraz ürkütücü elementlerin, şeylerin olduğu fakat oldukça tatlı bir içerik olması sebebiyle tüketilebilir diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra dediğim gibi keşke ya bir daha mı dönüp izlesem falan diye düşünüyorum ama biraz üzerinden zaman geçmesi lazım. Birkaç yıl geçtikten sonra, biraz unuttuktan sonra bir tanıdımla, hanımla, annemle ya da ileride oğlumla birlikte tekrar tüketebileceğim bir içerik. Bu dönemde herhangi bir içeriğin tekrar tekrar izlenmesi çok zor. Çünkü çok fazla yeni içerik çıkıyor. Çok fazla yeni oyun, yeni film, dizi o kadar çok çıkıyor ki bunların hepsini tüketmek isteseniz bile yetişemiyorsunuz. Bu ortamda artık eski filmleri dönüp tekrar izlemek pek mümkün olmuyor. Zaman kaybı gibi bir şey oluyor ama bazen öyle kaliteli işler çıkıyor ki bu ürün gibi. İnsan ister istemez bir kere daha bu izlenir. Hani yeni bir içeriği, orta seviye bir içeriği tüketmektense bu kadar kaliteli bir şeyi tekrar izleyebilirim diye insanı düşündürtüyor. Söyleyebileceklerim bu kadar. Her şeyle dört dörtlük bir iş. Harika çizimler, harika animasyonlar, harika müzikler, harika seslendirme, harika bir hikaye, insana huzur veren bir ortam ve Ve harika final olan bir, bağlayan bir çocuk romanı. Büyüklere yönelik bir çocuk romanı diyebilirim. İzlemeyenler varsa kesinlikle izlesinler. İlk fırsatta listelerine eklesinler ve kesinlikle tüketsinler. Diyebileceklerim bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videolar devam edecek. Başka hikayeler, başka filmler, başka romanlar, başka oyunlarla devam edeceğiz. Eğer abone olursanız bu içerikler geldikçe bildirimleri açarsanız sizin önünüze düşecektir. Böylece siz de bu tip içerikleri benim kanalımdan izlemeye, tüketmeye devam edersiniz. Benim de böylece bir tane abonem olmuş olur. Güzel olur efendim. Görüşmek dileğiyle.